Arkadaşlar selam. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi sana Kong geldi arkadaşlar. Ben çok geç atıyorum arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim şansım çok yüksek. O yüzden sizin için bir tane kutu biriktirdim. Vallahi kurgu değil arkadaşlar. Yani bir yerini almadım. Açıyorum hadi lan. Bir tane M4. Huu, hayaller M4. Gerçekler gümüş. Evet arkadaşlar boş yapmadan direkt başlayalım diyorum. Şurada bir şey var mı bakalım. Yok. Arkadaşlar ilk defa bu arada şansım gitti. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada sezon 19 geldi arkadaşlar. Göstereyim size. Çok güzel değil mi M200 ya? Vallahi çok güzel ya. Arkadaşlar ben tabii düştüğüm için hepsi çok eksi düşmüşüm ya. Ben arkadaşlar saçtım. Nasıl ya düşüyoruz ki? Anlamıyorum işte. Neyse arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim yani. Çünkü ben şu an odada çekiyorum. Hava alsın biraz içerisi diye kapıyı açtım. Çocuklar da dışarıda oyun oynuyor arkadaşlar. Niye oynuyorlar ben de bilmiyorum. Ceza yok mu arkadaşlar ya? Bir çok bağırıyorlar arkadaşlar ya. Uyuyorken uyandırıyorlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta videosu gelsin mi? Yazın yorumlara. Şöyle kapatalım bunu üzerine. Şöyle takım yapalım. Ben arkadaşlar ilk defa şey oynuyorum sanat. Sizinle beraber oynuyorum arkadaşlar. Ben bir el girdim arkadaşlar. Çok güzel haritaymış. Vallahi ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Yani bunda maç attım 1-2 yani bir deme bakmayın. Video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Beni takip ediyorlar. Neyse arkadaşlar. Bundan düşen şeyi Kong'un şeyini ondan alacağız. Bootcamp'e şu an ben kimi takip ediyordum? Allah belasını versin onun. Allah bin cezası. Neyse arkadaşlar kimseye bir şey demeyeceğim öyle. Şu an öyle bir sinirliyim ki. Kim atlattırdı beni? Birisini takip ettim arkadaşlar ben. Allah. Ya küfür edecek şimdi bana ya. Vallahi çıkasım geldi oyundan ya.
Neyse şuraya lootlayalım arkadaşlar. Kong'un yanına gideceğim. Buradan geçiyor mu? Yok. Bizim adam nereye gitti? Buraya indi. O beni takip etmiyor muydu ya? Ben şu büyük evi almak istiyorum arkadaşlar. Şu böyle. Birinci şahıs oynayayım ben. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şunu toplayalım. Arkadaşlar böyle video atabilirim aslında ya. Çok güzel değil mi ya? Birinci şahıs çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Vallahi. Çok güzel. Ya vallahi arkadaşlar ben de bunları sinir oluyorum zaten. Sabahtan akşama kadar şey oynuyorlar. Top oynuyorlar. Yani kızmıyorum ama cidden çok bağırıyorlar arkadaşlar. Yani benim oturduğum yeri bilseniz da söyleyeyim mi? Bursa'da oturuyorum arkadaşlar ya. Bursa'da bana gelen evlere görür burada. Hatta benim arkadaşlarım biliyordur ya. Adam var. Şero. Benim kill çaldım. Yeminle çaldım. Yes be. Bak arkadaşlar. Çaldım, gördünüz mü? Oh. Yat lan aşağı. Çalarız böyle. Türk mü bunlar? Hı. Onu şimdi gördüm de. Mermi değiştirdiğim için. Uy, direkt 3 kill valla. Çok puan gelecek. Neyse ben arkadaşlar geldim. Uy. Yatın lan aşağı. 3 kill direkt. Atladığımız yerde. Neyse arkadaşlar. Aslında şey yine kill rekoru mu denesem? Arkadaşlar benim bu arada kill rekorum 13. 13 arkadaşlar. Kill rekorum. Yani benim için çok yani ya. Yok bağırmayın ya vallahi. Kulağım çınlıyor ya bunlardan. Her gün yani bunların sesini duyuyoruz arkadaşlar. Yani biliyorsanız benim evime gelin abi. Hatta size göstereyim. Yalan da atmıyorum. Aslında zaten böyle yalan olmaz. Yani çok kötü bağırıyorlar arkadaşlar. Size doğru diyorum ben cidden. Bu bak. Suriye. Suriye. Arabik teyyari.
Arabik teyyari. Şu çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Arabik teyyari. Arabik teyyari. Aa, bizim bir numara izliyor bizi. Arkadaşlar bu arada 34 abone olduk. Ne? Allah belanı ya. Senin yapacağın işe tüküreyim ben. M24 kullanmayacağım abi. Sen kullanacaksan al. Çünkü arkadaşlar no no. Kendisi almamış lan. Ne almış ben de bilmiyorum. Var ya arkadaşlar bu kadar mutlu olmamışımdır ya. 3 kill başladık, çok iyi. İçi de arkadaşlar bot diyemem. Aha. Help help. Var ya bu lafı dedikten sonra ölen ben. Oğlum seni görmedim var ya. Direkt çek gide. Şimdi arkadaşlar çalma var. Herkes çalıyor ki bu arada arkadaşlar. Siz de benim taktiğimi uygulayın. Zaten benim taktiğim değil bu arkadaşlar. Herkes kullanabiliyor yani. Benim bir şeyim değil. Çok iyi taktik ya. Taktik değil aslında. Neden ben taktik dedim anlamadım. Bu arada ben daha demin ayak sesi almıştım. Aa bak bu çok güzel oldu benim için. Mermi. Arkadaşlar Uzi kullanacağım bu arada. Çok güzel ya Uzi. Burada pusmuyorum arkadaşlar ya. Pusuyorsan derseniz yani yorumlarda. Yani pusmuyorum yani şu an. Zıplayıver çek geri gel. Şunu atlayalım, şu kiti alalım arkadaşlar. Ne atlalım mı lan? Aga be. Arkadaşlar bu arada ben de parayı yatırmıyorum. Söyleyeyim yani size. Hop hadi be. Az kalmış neyse arkadaşlar yapmayalım ya. Buradan atlanıyor mu? Şöyle çıkamıyoruz. Ya da çıkılıyordur, ben çıkamadım. Arkadaşlar buranın sahibi olacağım ben. Hop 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 hop. Uy. Burada oluyor tamam. 3x falan bulabilseydim ya keşke.
Burada mermi var mı, şey mermisi? Aa, ben buraya girmiştim lan, hatırlıyorum. Arkadaşlar yani bak şimdi pusmuyorum ya. Pusmuyorum yani abi ya. Bunu pusmak seviyorsanız yani sizde bir sıkıntı var. Ben burada geziniyorum arkadaşlar. Ev yüklüyorum ya. Arkadaşlar şey dediysem özür dilerim bu arada. Platin 5 oldum yani, ben de anlamadım ya. Sinir bozucu değil mi ya? Taç 4'ten nereye düştük? Düştük vapus damlarına. Öğüt veren çok olur. Kong gitti ki abi. Videonun konusunu unuttu. Neyse arkadaşlar, videonun konusunu şey yaparım. İlk Sanhok oyunum. Aynen arkadaşlar, yani vallahi ben sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum bu video için. Yani bu video için değil yani şey. Arkadaşlar hep birinci olmaya çalışıyorum yani bu haritada. Şu an mesela bu videoyu açacağım. 4 kilim var zaten. Şu an ölmek istemiyorum arkadaşlar ya. Biraz daha kilim olsa. Üf be, ne topladım be mermi. Ne topladım be. Bayağı iyi topladım bu arada. Bir X bulamadım abi. X beni bayağı üzdü. Şöyle niye bizim adam yüklememiyor? AFK mı, Allah Allah. Şunları alabilir miyim? Aa, artık alamıyorum. Tabii da bir kere daha almıyorum ben. 2x mi? Vermez ya bana. Ben arkadaşlar en sevdiğim X derseniz tabii ki de 2x derim. 2x'i kullananı ne diyeyim ya? O Kong birisini al lan. Bu arada arkadaşlar hiç Kong'u görmedim ya. Oo, enerji içeceği alırım. 30 mermi atayım. Bu arada arkadaşlar ya bir 3x bulamadım var ya. Bulsam şov. Ha, bizim adam AFK değil. Ne yapıyor bizim adam Allah aşkına? Bir tek koşuyor. Kill aldı mı acaba ya? Neyse arkadaşlar biz de hep buradayız zaten. Kill almamışızdır ki. Aa bak ben bu evi lootladım mı? Lootlamışım. Kill almamışım ama. Altı atladım. Ya var ya 3x sandım ya. QBS. Ez. Çerez. Burada arkadaşlar. Burada ne ya? Bu arada. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani abi bunu niye almadın? Kapıyı açmışsın ama almamışsın. Bu adam kafayı sıyırmış bu arada. Dur ya. Bir adam.
Yazdım. Bu bizim adam da şey topluyor hep he. Ben bunun içine baktım mı peki? Bakmışım. Ya bizim adam baktı. Abi bu adam da hep keskin nişancı buluyor bu arada. Ben anlamadım bu adam. Şöyle yapayım. Bizim adam inşallah verir ya. Bir çek be abi. Dilenci değiliz. Tamam. Ok dedi. Vereceğim mi? Ankara'dayım lan, alsana. Please. Please. 2x olmaz. Ya bu da aynı adam ya. Rem. Türk değilsin ama beni duyuyorsan. Kral ama ya, kral. Kralsın. Ben şuraya gidelim. Gel gel gel. Oyalanma. Fazla oyalanma diyeyim, dur. Ne geliyor lan? Kral lan kral. Helal olsun lan sana. Vallahi geliyor. Bir 3x bulsam var ya. Benim için çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada pusmuyoruz ya. Yani açıkta geziyoruz şu an. Yani bunu pusmak değil cidden ya. Diyorsanız yani pusmak değildir bu. Böyle geziniyoruz işte abi. Adam arıyoruz. <laughs> Adam arıyoruz diyorum ya. Yani geziniyoruz arkadaşlar ya. Ha bu arada buraya lootlanmış. M4 var. Bizim adam da kral ke. Abi bir şey veremedin ama sıkıntı yok ya. Şey verdim bize yeter ya. 2x verdim yani. Beni takip ettiğim. Beni takip ettiğim gelecek mi acaba? Takip etmedi bak. Uy! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Anne! Vallahi ben bundan çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size taktik vereyim. Eve gelince size saldıramıyor. Bunu keseriz. Sen vur, sen vur, sen vur. Ben son darbeyi yaparım kardeşim. Aldım, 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 aldım. Çok easy, çok easy. Çok easy.
Allah'ım. 6x spray. Hoş geldin bana. Arkadaşlar bu arada 6x spray çok kullanamam yani bu haritada. Çünkü zaten minnacık alan kaldı. Bootcamp'e şey gelecekti herhalde. Uy 5 kill. Arkadaşlar bu kadar kill daha alırsam 13, 11 kişi kalmış. Onlar da ol. Nasıl diyor? Ne? Ben anlamadım. Duvar arkası vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi duvar arkası vurdu beni. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın diyecektim. Bunu verdi bana. Çözümlükler. Bu arkadaşlar şunu bir takalım da video bitsin. Çok iyi bir video değildi. Sanhok birinci bölüm diye atarım yani. İlk Sanhok oyunum diye atarım yani. Yok ya da şey gibi atarım ya. Güzel mi ya? Bakıyor. Güzel değilmiş. Bu arada arkadaşlar video atıyorum her zaman. Like atmayı unutmayın yani. Like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bir de şey bu şeyden videonun sonuna geldik bu arada arkadaşlar. Ne diyorsam ben de. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.